Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem'de, Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz. Bugün gördüğünüz gibi rolüm Guardian Angel. Hadi bakalım. GA here. Good luck all. Koruyacağım ilk gece ya. <clears throat> Normalde korumayacaktım ama ismi Mayor olduğu için koruyacağım. Ben mafya olsam Mayor isimli birini şaka olsun diye öldürürdüm. 14 is my target. İlginç. İlginç. Okey. Okey. Guardian Angel Night 1. Jailed. Hayda. Önce bir 14'e rol soralım. If you not vamp, say me so I will out him. Ah, okey.
Tamam tamam, kanıtlayacağım, tamam. Şimdi anladığımız kadarıyla arkadaşlar 14 vampir <laughs> ve jailor ısırmış. Ve jailor beni içeri almıştı. İlginç şeyler oluyor. Hayırlısı bakalım. <clears throat> Vampirlerin koruyucusu olduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayda. 6'yı getiriyoruz galiba. 6'yı kaldıralım o zaman. Jail'lendiğimi söyleyeceğim. If you want protection, say to me please. If I'm die someday.
Şimdi güzel güzel. 11 confirm bir tracker arkadaşlar. Şimdi bildiklerimizi yazalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yok. 7, 8 yok. 9, 10, 11. Arkadaşlar bir günü atladım. Kusura bakmayın, bir telefonla görüşmem gerekiyordu acil. Orada da sesi kapatmakla uğraşamadım. Odadan çıktım. Ne oldu? Bir önceki gün mafioso asıldı. Kimse ölmemişti. Şimdi bugün Vampir Hunter 5 numarayı kesmiş. Bir adet Vampir Hunter'ımız var. Bu sıkıntı işte. 1 ve 14 korku içinde birbirlerine fısıldıyor, fark ettiniz mi? 3 7'ye gitti. Şimdi birin vampir olduğunu biliyoruz. 5 öldü. 10 öldü. 3 escort. Hayda. Hayda. Yakaladık. <laughs> Nasıl astık ama? Nasıl astık ama? <laughs> İyi ki guilty'ledik arkadaşlar. Abstain kalsaydım bu hayatta kalacaktı. <laughs> Protect for Lords have mercy. Please protect. Lütfen koru. Tanrılar aşkına. Merhamet diliyorum. Lütfen beni koru. <laughs> Şimdi ortaya çıktı ama.
Bakalım nasıl kurtulacaksınız buradan. Ya ben Survivor olarak kazanırım ölürseniz. Ama tam sizin öldüğünüz gün biterse ben de kaybederim. Benim için de sıkıntılı. Night 3, Night 4, Not protecting my TP target. Night 5, protecting because town thinks is vamp, but they are not. Şöyle yalanlarımızı da ölürsek diye dizelim. Şimdi 3 vampir var, ben varım 4. Yine 5v4 oluyor ya. 15 oy verebilirim ya. Aga be. Kaybedecekler ya. Bizimkiler kesinlikle kaybedecek. Yarın benim target'ı asarlar. Yarın ya da 1 ya da 13 14'ü asmaya çalışacaklar. Ben şey derim o zaman. 2 ile 14 whisperlaşıyor bu arada. All vamps in the tie vote. 15 abstain kaldı. 15 ino verseydi asılmayacaktı.
Hayırlısı bakalım, bu gece ısırabilirlerse. Şimdi bu gece ısırsalar yine bir şekilde şey olabilir de escort rol blokluyor. Zor. Hello bud. I'm the GA. Can you please side with us? My target is vampire. Ben artık iki protection'ımı da kullandım arkadaşlar. It will be tie and only you and me win. Then it will be tie and only you and me will win. You can vote 11. Arkadaşlar galiba şeye zorlayacağım. Beraberlikle bitmesine. Benim target'ım hayatta kaldığı için ben kazanacağım. Ve 15'te kazanacak Survivor. Survivor ve Guardian Angel win'i almaya çalışıyorum şu an. Nadir bir oyun sonu ekranı olacak. If it will over like this, Vamps won't win, Town won't win, I win because my target alive, and you will win because you alive. So serve and GA win.
Ya umarım arsonist falan değilsindir ya. 15 is confirm surf. If you are so or something, please don't kill me but. Deniyoruz beraberliği arkadaşlar. 2-11 oy verdi. Only win'im gitti arkadaşlar. Vampir win'ine gidebiliriz şu an. Bakalım olsun. Yani ben kazanacağım her türlü. Bence bir beni egzeleyecekti bu arada ya. Isırılmasa. Güzel. Vampirler kazandı bu arada. 2 de ayrıldı. 2 ayrıldı zaten. Şu an 7 ve 3 kaldı bir tek köylü arkadaşlar. İlginç bir maç oluyor ya. Bu arada beni kim translamıştı? Ben ikinci gece translandım değil mi? Büyük ihtimalle 8 transporter'dı. Çünkü bir daha kimse transportlanmadı.
Hayda, artık ben de Survivor'ım. Hayda, Juggernaut. Ya sen Jack'san senden yana. If you Jack. Just. Oh. 3 şey değil mi ya? Isn't 3 escort? 7 is Jack. Aa. Üzgünüm 15. 15 seni öldürmek zorundayım şu an. Zaten Only Survivor win'i alamazmışız. 3 esk 7 dog. Don't you know this is Jack. Abi şaka mı bu? Aa 3 3 şimdi engelleyecek şeyi. Only Survivor win'imi alabilir miyim arkadaşlar? Çok uzun bir maç olacak ama deneyeceğim. This is confirm Juggernaut.
This is Chuck. If you roll block one, town wins tomorrow. Güzel. So, one vampire. Tamam. Bir vampir, 3 escort, 7 doktor. Şimdi 3 ve 7 karar verecek. Eğer ben 3'ün yerinde olsaydım kesinlikle biri rol bloklardım. Ya şeyi düşünüyorum. Beni ısırırsa ben ölüyor muyum? Beni ısırma lütfen. Öyle bir şey yapma. <laughs> Arkadaşlar şu an yapacağım şeyi söyleyeyim. Şu an zaten eğer bir şekilde şunlardan birini ısırırsa her türlü vampirlerden yana şey alacağım. Tavır alacağım. Ama escort'un mantıken yapması gereken biri rol bloklamak şu an. 2v2 durumu olacak. Ben oy vermeyeceğim. Only Survivor win'e gitmeye çalışacağım artık. Did you bite someone? Oh. It's the deal, 7. Vote 3 with us, 1 bite you and you will win. Hayda. Satıyor galiba arkadaşını yedi. <laughs> Sattı. <laughs> Ben satmaz ve only win'imi alırım diyordum. Ben buna da okeyim. Ben win'imi aldıktan sonra. Ben bu arada istesem buna da oy vermeyip hala şeye gidebilirdim. Yalnız win'imi almaya ama gerek yok. Çünkü neden? 14'te kazansın istiyorum ya. This is for you 14.
<clears throat> Bir anlamadı 7'nin 3'ü heal'ladığını. 3 Juggernaut diyordu ama 3'ün tracker tarafından 3 yakalanmıştı yani confirmlenmişti tracker tarafından. 3'ün Juggernaut olmadığı belliydi. Ve 7'de 3 immünse birisi onu heal'lamış demektir. 7'nin de doktor olduğu confirmlendi. Böylece ne oldu? Biz 15'in Juggernaut olduğunu öğrendik. Zaten ben Guardian Angel'ım ilk gün hedefim öldüğü falan belliydi yalan olduğu. O da mecburen bizden yana tavır aldı. Ama gidip de şeyi öldürmesi sıkıntı yarattı. Benim target'ımı orada kaybetti Juggernaut. Arkadaşlar bence güzel bir maç oldu. Uzun bir maç oldu. Sonunda vampirler win'ini alırken ben de Survivor olarak win'imi aldım. Guardian Angel olarak kazanamadım ama sonunda hayatta kaldığım için win'imi aldım. 25 Survivor galibiyetini de almışım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.